Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih altı Aralık Cuma. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Dün sabah saatlerinde yüz dört bin dolarla tarihi rekorunu kıran Bitcoin bugünse geri çekildi. Bitcoin spot E T F'leri ise günü yedi yüz altmış altı milyon dolarlık net yatırımla tamamladılar. Ether spot E T F'leri de günü rekorla tamamladı. Fonlar dünü dört yüz yirmi sekiz milyon dolarlık net girişle kapattılar. Başkanlık koltuğuna oturmaya hazırlanan Donald Trump, Beyaz Saray'da kripto paralar ve yapay zeka sorumlusu kişi olarak ünlü iş insanı David Sacks'ı seçti. Truth Social'daki sosyal medya hesabından bu duyuruyu yapan Trump, Sacks'ın teknoloji alanındaki tecrübesine güvendiğini belirtti. Solana başta olmak üzere kripto paralara yaptığı yatırımlarla bilinen Sacks'ın birçok kripto şirketine de yatırımları bulunuyor. Bir aylık süre içerisinde kripto dünyasının adeta kaderini değiştiren Donald Trump, Bitcoin'in yüz bin dolara ulaşmasında es geçmedi. Truth Social hesabından Bitcoin yatırımcılarını kutlayan Trump, "Tebrikler Bitcoin'ciler, Bitcoin yüz bin dolar bir şey değil" yazdı. Bitcoin karşıtlığıyla bilinen Peter Schiff'in iki bin on dokuz yılında attığı bir tweet dün X üzerinden yeniden paylaşılmaya başlandı. Schiff'in Bitcoin'in o dönemde düşüş yaşadığı bir günde hayal kurmaya devam edin, Bitcoin hiçbir zaman yüz bin dolar olmayacak yazması kripto para dünyasının gözünden kaçmadı. Schiff kendisiyle dalga geçenlere daha sonra cevap verdi ve hükümet müdahalesi olmasaydı Bitcoin yüz bin dolar olamazdı dedi. Yıllar sonra bu yaz Bitcoin dağıtımlarına başlayan Mount. Gox dün sabahta kritik transferlere imza attı. Borsanın iflas yönetimi yirmi dört bin adet B T C'yi bilinmeyen bir adrese gönderdi. Transferin Bitcoin'in yüz bin dolar barajını aşmasından sonra gelmesi de gözlerden kaçmadı. üç bin sekiz yüz adetlik B T C'nin de bir başka soğuk cüzdana gönderildiği görüldü. Pazartesi yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.